Esenyurt Belediyesi ekipleri pazar yerlerinde el dezenfektanı dağıttı.
Arkadaşlar biz de sosyal
Esenyurt Belediyesi Ramazan Bayramı öncesi vatandaşlara el temizleme jeli dağıttı. İlçe genelinde toplu olarak bulunan yerleri de dezenfekte eden ekipler sokaklarda yıkama çalışmaları başlattı. Esenyurt Belediyesi yaklaşan Ramazan Bayramı nedeniyle ilçe genelinde başlattığı temizlik çalışmalarını sürdürüyor. Sağlık İşleri Müdürlüğü ve zabıta ekipleri ilçe genelindeki açık ve kapalı pazarlarda el temizleme jeli dağıttı. Pazar girişlerinde sosyal mesafenin korunmasına yönelik gerekli önlemleri de alan ekipler, pazar esnafına ve bayram alışverişine gelen vatandaşlara el dezenfektanı vererek bilgilendirmede bulundu. Esenyurt Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü ekipleri de koronavirüs önlemleri çerçevesinde Ramazan Bayramı öncesi ilçe genelindeki eczane, kuaför, dolmuş ve İ E T T durakları, bankamatikler, bina girişleri, cadde ve sokakların da aralarında bulunduğu çok sayıda yeri dezenfekte etti. Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri ise ilçede bulunan cadde ve sokakları temizleyerek bayrama hazır hale getirdi.